Muhteşem güzelliği gördünüz. Kıvırcık tarlası. Çekiyoruz bizler bu programı bazen şiir yazarak, bazen mani yazarak, bazen de onları yazmak için oluşturuyoruz. Hece, hece, hece. Burayı soracak olursanız Sakarya büyük Esence. İşte muhteşem manzara. parka çek abi. Parka, abi. parka abi, parka abi. Parka abi. Parka abi. Parka abi, çek abi. Getir abi, getir abi. Parka çek abi. Parka abi. Cezalısınız abi. Cezalısınız. Cezalısınız. Şöyle yanaş. Cezalısınız abi. Ehliyet var mı? yok. yok. Nasıl yok? Yok yok. Ehliyet yok. Yok. E niye sürüyorsun abi? E o bisiklet o. Bisiklet olsun <laughs> ehliyet. Var ehliyet. Göster. Yok ehliyet ama 21.935 <laughs> numarası söyleyeyim. Araştır o zaman. Neyi? 21.935. Ehliyetin numarası Evet. Abi ben ondan anlamam. <laughs> e, güzel, <laughs> çıkıyor, Sen de var mı abi? Ben yok ben. Ya, Kullanma abi. bilmiyorum ki ben. E, kullanmadın Hümeti. mı? Demin Aynen. üstündeydin abi. Yok be ya, burada yer yerden... yok. Abi bir dakika seninki hem de bir de Cerem... seninki çift cezalısın sen. Ben... Seninki vitesli bir de. Tamam e, e, ne? Acele işim var. Abi. abi acele iş falan Cerem. yok, ceza. Yok, yok. Evde gelen gidiyor hastam var. He tamam. Cerem. Sana müsaade. Ondan yani. Kaçıncı vites gideceksin şimdi? Bırakayım abi senin olsun. Yok ya. yok kaçıncı abi vites abi, gideceksin? Abi, abi, abi. He? Muhtar gel buraya muhtar. <laughs> Hadi bir git bakalım nasıl gidiyor bir görelim. Hadi. Evden. Ama buradan bir git oradan dön hadi bakalım. Şey, şey çalışıyorum. Jeneratörü evde aslan var. Tamam abi şey değil mi? Bağlı He, bir şey Bir sür bakayım abi. Bir sür bakayım nasıl gidiyor. Vitesli değerli dostlar. Haydi bakalım. İki kişiyi çeker mi bu bisiklet? Ufak bir çocuk olursa çeker. Ben? Çekmez. Ciddi mi söylüyorsun? Yok. Allah Allah. Hacı abi kaç model bu ya? O, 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 40 senelik bisiklet o ya. Valla Ben binebilir miyim buna? Binersin. Ciddi mi söylüyorsun? Şu tarafa mı gidecektin sen? Yok be ben muhtarı göreceğim. Aha. Onu onu, onu ona, onun, yanına, onun ben ya. Muhtarın yanına mı gidiyordun? He. Eyvallah. Kaç yıldır bisiklet sürüyorsun abi? Ne bileyim ben 60 sene vardır. 60 senedir bisiklet sürüyorsun. BGT var. Yaş kaç? 75, 76. 15 yaşında, 16 yaşından mı başladı. Ee, öyle ben bir bir çocuğuyum ya. Babam her şeyi alırdı bana. Baban her şeyi alırdı ee, benim ee, bir çocuğudur. Ee, yokluk çekmedim hiç. Belli belli. E arkada... Köşkünde sahibi sen miydin? Yok. Kim e... bu köşkün sahibi. Arka taraftaki evin sahibi onlar. Akraba Öyle mi? benim onlar. Eyvallah abi. 40 yıldır biniyorsun. Ee. Bu bisiklete. Yok. Onlar kaç tane ee, bu kaç yıllık? Bu 30 senelik vardır otuz burada. 30 senedir bu bisiklete mi biniyorsun? Abi? Ee. Ciddi mi diyorsun ya? Bakımını nasıl yapıyorsun abi? Tamir var, bisikleti var burada. Eyvallah abi. Abi bir sürü bir görelim mi abi? Hadi bakalım bismillah. Zaten zor doğru yürüyorum yani. Ya. Haydi bakalım bismillah. 30 yıldır bu bisiklete biniyor değerli dostlar. 50 yıllık da bisiklet sürücüsü. Haydi bakalım abi. Abi bir tur attın, geldin. Nasıl olacak bu iş ya? He? Bir tur attın geldin diyorum ya. Ya benim işim var. Misir yerlerini hazırladım. Çocuğa tele, telefon ettirdim. Dünyanın işi bitmez. Şabanın Mustafa'ya bir telefon dünyanın... etsene nerede? Yeri hazırladım ben onu ekeceğiz. Bak dünyanın işi bitmez. 9 günlük gömre, 10 gün çalışmak var. Öyle söylerler. Ne, eski ihtiyarlar. Ne derler? 9 günlük ömre 10 gün çalışmak lazım derler. Sonra? E Çalışacaksın işte. Sonra? Sonra öbür taraf. Ya. <laughs> Öbür tarafa çalışıyor muyuz? Oo. Çalışmam mı ya? Ciddi mi diyorsun? Tabii tabii. her şey hazırım ben. Öyle mi abi? Oo. Eyvallah abi. Her şey hazır. Her, şey, şey hazırsın. <laughs> Burası bisiklet parkı mı acaba abi? Eşe yukarı. Bırakan gidiyor. Bırakan gidiyor. Bisikletin başına hiçbir şey gelmez. Hayır, hiç gitmem ben. Senden buraya bırakıyor. Kendim hemen. Eyvallah abi. Değerli Değil dostlar, Çatal Köprü'de. Burada çok ciddi manada bisiklet binicisi var. Bisikletleri de değerli dostlar böyle tam böyle köyün meydanın olduğu yere böyle bırakıyorlar. Gidiyorlar. Kimse kimsenin bisikletine yan gözle bakmıyor değil mi abi? Hayır hayır. Eyvallah. Bak, orada da bisikletler Dur, duruyor. Her taraf. Bisiklet peki genç tutuyor mu adamı? Efendim? Genç tutuyor mu genç? Tutar. Ya hareket ediyorsun. Değil mi? Tabii. Eyvallah abi. Görüşürüz acaba. Hadi görüşürüz. Hadi bakalım. Ya, hadi. ya bırak elimi Sakarya'daki yolculuğumuz devam ediyor. Erenler'deki yolculuğumuz devam ediyor. Kıymetli muhtarımız Saadettin Duman abi bize mihmandarlık yaptı. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. O kadar fazla gezdik ki işin açıkçası karnımızda biraz acıktı. Tabii ki Ümmüye Duman anneciğim de hazırlık yapmış. Dediler ki karınca kararınca bir lokma ekmeğimizi ye yoksa hatırımız kalır dediler. Ben de kırmadım kendilerini. Gördüğünüz gibi her taraf çiçek, böcek, kelebek güzel bir ortam var. Şimdi efendim Abla öncelikle çok teşekkür ediyorum. Emeğine sağlık, yüreğine sağlık. Nasıl muhtar beyleriniz? Çok şükür elhamdülillah. Kaç yıllık evliyiz? 40 45. 40 45. Evet. Aşık olarak mı evlendik? Görücüsünü mü evlendik? Yoksa biriniz aşık oldu, <laughs> sonradan öbürü mü sevdi? Nasıl oldu? Vallahi görücü, görücü usulü sayılır. Görücü usulü sayılır dediler kendileri. Siz ne diyorsunuz Sayın Muhtarım Saadettin abi? O ne diyorsa doğru söyler. O ne <laughs> diyorsa doğru söyler değerli dostlar. Bölgemiz çok ciddi manada özellikle pancar ve kabak üretiminde Türkiye'de tek. Bunun yanında ıspanağı var, bunun yanında kıvırcığı var, bunun yanında soğanı var, rokası var, teresi var. Yok yok yeşil bir ilçemiz ve köyümüzdeyiz. Evet. Efendim ne yaptın anne bize ne yedireceksin? Mercimek çorbası mı? Evet. Pazara gidenlerin elinden eksik olmaz torbası. Annemizin elinden yiyeceğiz gördüğünüz gibi değerli dostlarımız. Taze süzülmüş mercimek çorbası. Olmazsa olmazımız şurada görüyorsunuz değerli dostlarımız. Gel Murat detay alayım demiştin. Al sana detay. Buharı dumanı üstünde nohutlu pilav efendim. Çorum Osmancık pilavı diyoruz. Şöyle bir gördük. Kapatıyoruz. Ve anne şunu da istiyorsan sen şöyle bir... ver bakalım. Evet. Bakar mısınız şu dolmanın güzelliğine değerli dostlarımız Allah nazarlardan saklasın. Hafif de biraz kırmızı pul biber mi yaptın? Biber salçalı. Salçalı, salçalı? Biber mi domates mi? Biber salçası. Asmalar da buranın. Evet. Doğru mu? Evet. evet efendim diyoruz ve olmazsa olmazımız bölgede geleneksel ve yöresel olarak turşumuz. Bir tarafta salatalık, kornişon, diğer tarafta da lahana turşumuz. lahana turşumuz efendim. Efendim mutlu evliliğin sırrı nedir anneciğim? Etleri gitmemiş. Evet. Etleri mi? <laughs> Tamam onları da getiririz <laughs> şimdi. Mutlu evliliğin sırrı nedir? O Muhabbet var. erbabı olmak mı? Evet. Sağlıklı, sıhhatli, e, mesut, anlayışlı. E, anlayışlı. Ama çok evet. kıymetli bir eşim var. Çok güler sağ yüzlü. Olsun, sağ olsun. Allah onu bana nasip etmiş. Beni de ona nasip etmiş. Yani. Eyvallah. Allah <laughs> sizi yani. nazardan saklasın değerli dostlar. Evet. Az sonra tatlıları da ekrana getireceğiz. Evet. Ben şimdi Saadettin abi ilk. Daha önce çekime geldiğimde tesadüf tanıdım. Abi dedim çok güzel bir yüzüm var dedim. İnşallah yüzün kadar gönlün de özün de sözün de güzeldir dedim. Sonra şahitlik olduk. Şimdi geldik buraya. Abi genel olarak yani mutlu olmak için insanın ne yapması lazım? Sen çünkü mutlu bir insansın. Görüyorum huzurlu bir insansın. Şimdi herkes birbirine saygılı olması lazım. Saygılı sevgi saygı saygı olmadan sevgi olmaz. Evet. Saygı şart. Bizim de mutluluğumuz işte Allah razı olsun yani yanımdan da memnunum. 80 yılından beri beraberliğimiz var. 45 yıldan beri beraber yaşıyoruz. İnşallah bu Cenab-ı Allah ömür verirse inşallah beraber yine eyvallah. Öylesi ya beraberiz. Tabi insanlar birbirlerine karşı sevgileriyle, muhabbetleriyle, aşklarıyla, acılarıyla, tatlılarıyla mutlu olurlar. Bir de değerli dostlarımız eğer helalinden geliyorsa sofra, tabağın tabii ki eksik olmaz böyle gördüğün gibi çardağından su kabağın ve tabii ki eksik olmaz hiçbir zaman gönderden inmeyecek ay yıldızlı bayrağın diyoruz efendim. Şimdi biraz karnımızı doyuracağız sonra tatlıları da ekranlara getireceğiz yolumuza devam edeceğiz. değerli izleyicilerimiz. Sakarya, Erenler, Büyük Esençe'de Ümmiye annemin bizlere ikram ettiği o muhteşem lezzetleri efendim. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.